Biz Hakan abiyle gideriz, o dükkana geçiyor. Tamam, hocam bıraksınlar, yürüme.
My name is Ruby. My name is Ruby.
Ya bravo yani, kim var maşallah. Güzel şeyler yani hocam yani. Şu ortam.
Karton tahtada eğitim olarak kullanılıyor.
Tabii öğretmenlerimize gerçekten teşekkür
Ve sınıfı çalışıyor. Sınıfımızın puanı geçen hafta eksi 3'tü. Şu an ses kaydı yaptıkça artı olacak.
London is in England.
Artıya geçen sınıflarımız var gördüğünüz gibi. Çalışıyoruz.
New Delhi is in India.
Hemen hemen giriyoruz yani.
Kapıyı açtık,
Bizde şu var bir de şimdi Mustafa Hocam, biz METEM'in öğrencisini ben orada şunu söyleyeyim. Genelde maalesef yani o sanki 3. sınıf öğrencisiymiş gözüyle bak, ben öyle bakmıyorum, onu söyleyeyim. METEM'in öğrencileri benim başımın üzerinde yeri var, onu söyleyeyim. Net. Net olarak.
Geçen hafta Çanakkale törenimiz vardı. Bir şey yapamadık. Gerçekten.
Programımıza giriyoruz. Programımıza girdikten sonra sizin önce placement test dediğimiz yerleştirme sınavınızı yaptınız. Yerleştirme sınavınızın sonucunda sizi uygun bir seviyeye sistem yerleştiriyor. Bunu siz dokunamıyorsunuz. Biz dokunamıyoruz. Bunu sistem otomatikman yapıyor. Sizin seviyenizi kendinize göre ölçüyor. Bu yüzden aranızda belki daha üst seviye çıkacak, belki başlangıç seviyesi çıkacak. Onu sistem kendi belirliyor. Büyük olasılık First English açıldı. Şimdi ünitemizin içinde 8 tane ünite var arkadaşlar. Bu First English içinde 8 tane ünitemiz var. Size seviye olarak 1. üniteden başlatıyor, 8. üniteye kadar devam ediyor. Ben canım sıkıldı 6. üniteye gireyim, 6. üniteye çalışayım diyemiyorsunuz. 1. üniteyi %80 çalışmadan, yani %80'ini çalışmadan 2. üniteye geçemiyorsunuz. 2. ünitenin %80'ini çalışmadan 3. üniteye geçemiyorsunuz. Bu şekilde zincir şeklinde devam ediyor. İlk önce 1. ünitenin %80'ini çalışmanız gerekiyor. Hafta 2 saat çalışmaya devam edin diye olumlu uyarı vermiş ve sistem 7 vermiş. Bu şekilde çalışmaya devam ederseniz sistem size artı 12 verecek. Okulumuzun puanını, ilçenin puanını, dolayısıyla Türkiye'de de ilin puanını etkilemiş olacak.
Zaman zaman burada var.
DYNED programımız biliyorsunuz. Bu programa Sayın Valimizin büyük destekleri var. Sayın Kaymakamımızın büyük destekleri var. Ben burada okul müdürüme, özellikle DYNED ilçe koordinatörü öğretmenimiz Fatih Bey'e çok teşekkür ediyorum. Yine okulumuzdaki İngilizce öğretmenlere teşekkür ediyorum. Ben DYNED'le ilgili birkaç cümle söylemek istiyorum. Şimdi her Türk vatandaşı olarak çok yabancı dil konusunda sıkıntılarımız var. Bilmiyoruz, konuşmasını bilmiyoruz. Bu anlamda şunu söylüyorum. Ben burada öğrencilerimiz 3-5 cümle öğrenseler ki öğrendiklerini görüyoruz. Hani bir insan, bir lisan, iki lisan, iki insan önemli. İlla İngilizce değil. Yani Çince ne bilirseniz bilin. Bugün çok iyi dil, çok iyi Çince'yi bilen bir öğrenci kesinlikle ileriki yıllarda işsiz kalma ihtimali sıfır. Veya İngilizce bilen öğrencinin. O açıdan ben öğrencilerimizle burada çalışmalarını gördüm. Gerçekten çok gayretliler. Öğretmenlerimiz çok gayretliler. Teşekkür ediyorum. İnşallah bizim öğrencilerimiz de ileriki günlerde, aylarda, yıllarda, ileriki zamanlarda çok rahat yabancı dil konuşacaklar. Ben bu şekilde düşünüyorum. Bu çalışmaları çok olumlu görüyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Şimdi bu DYNED programı bizim için çok iyi bir uygulama. Burada gördüklerimizi tekrar ederek İngilizcemizi daha çok geliştiriyoruz. Faydamız işimize yarıyor. İleriki zamanlarda da işimize yarayacağını bunu da biliyorum. Bu imkanı bize sunduğu için okulumuza ve bunu emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Yani böyle memnun oldum.
DYNED panomuzu şöyle şu amaçla hazırladık. Öğrencilerimiz bazıları dinlerken bizi anlayamayabiliyor. Görsel olarak panomuzun hangi menüde ne iş yaptığını anlatmak için mesela şurada hangi düğmenin ne işe yaradığını birebir anlattık.
Hiç verilmedi önce.
Öğrencinin haftada nasıl, hangi puanı neyle yaparsa nasıl alacağını şurada detaylı olarak açıkladık. İşte sistem artı ile eksi arasında 12 ile eksi 12 arasında puan verdiğini, hangilerine kaç puanı verdiğini anlattık.
İyi hocam. Hangi Koca İskan dediniz? Ha, orada 9 sınıf var hocam. Sınıflar VSS puanlar.
Puanı çıkmamış daha.
Ha? Puanlar çıkacak yakın zamanda. Mesela
Şu an yok.
Hayır, hiç olmayanlara ekliyorsun.
evet.
Puanı çıkmamışlar.
Hiç puan olmayanlara ekliyorsun.
Evet.
Yukarıda hiç puan olmayanlar mı?
Şu anda puanı gözükenler sadece arkadaşlar kırmızıyla gözükenler. Puan alanlar sıralama oradan başlıyor. Atatürk Ortaokulu KIRKAĞAÇ Metem şeklinde. Yani arada 0.1. Bir günlük çalışmayla bu kesinlikle geçilebilecek bir puan.
Zaten bu işi halledebilir.
Yani biz de öyle düşünüyoruz.
Halleder.
Sizden daha yüksek puan almışlar ama şu anda hepsi aşağılarda.
O yüzden daha iyi olacak.
Zaten laboratuvarımız da anca yeni açıldı, yeni
Evet,
Daha 15-20 gün oldu hocam.
düzene girdi.
Onun için biraz da
Yani ondan dolayı.
hocam onun farkındayız. Ben söylüyorum. Ben geldiğimde bu ortam gerçekten ben çok memnun oldum. Böyle yani yapmacık değil. Herkes net. Hocam samimi bir şekilde çalışma ortamı vardı burada. Ben de Metem'in gençlerine güveniyorum, onu söyleyeyim yani. Ben güveniyorum sizlere. Ben kefilim, inşallah beni mahcup etmezsiniz yalnız. Toparlayın ya. Şimdi zaman zaman Metem'le ilgili bazı şeyler ama ben olumlu bakıyorum, onu söyleyeyim.
O geçti hocam.
Hadi inşallah bakın inşallah önümüzdeki sene şunu da söylüyorum.
Geçen hafta görüştük biz onunla ofisinde.
Büyük ihtimal var ya önümüzdeki sene burada hiçbir elimizden geldiğince yine yanınızda onu bilin.
öğrenmeyi.
Hocam teşekkürler. Buyurun hocam.
Biz Hakan abiyle gideriz. O dükkana geçelim.
Tamam hocam bıraksınlar yürüme.